Kıymetli öğretmenlerimiz ve sevgili arkadaşlar. Çocuk sevmeyi, sevilmeyi ve bunun gibi bütün davranışları hep arkadaşlarından öğrenir. Hepimiz anne babalarımızın varlığına sığınarak kendimizi güvende hissediyoruz. Biz sanıyoruz ki düştüğümüzde bizi onlar kaldıracak. Her sıkıntımızı çözecekler. Ama hiçbir zaman taşıma suyla değirmen dönmez. Siz düşün, siz düşmesini bileceksiniz ki kalkarken zorluk çekmeyeceksiniz. Yokluğu bileceksiniz ki varlık içinde yok olmayacaksınız. Annemize, babamıza kalsa bizi hala kucaklarına yatırıp sevecekler. Bu o çocuğa zarar vermekten başka ne sağlayabilir ki? Bu çocuk nasıl özgüven kazanacak? Büyüdüğünü nasıl anlayacak? Kendini toplum içinde nasıl ifade edecek? Ailemizden izin istemeyenimiz yoktur. Siz isteme şeklini ne kadar değiştirirseniz değiştirin, onların cevapları hep aynı. Ben bu olayı bizzat yaşayanlardanım. Önce anneme gittim, annem babama pas attı. Babama gittim, babam da ben bilmem, eşim bilir diyerek beni anneme göre yönlendirdi. En sonunda acı haberi ikisi birlikte verdiler. Biz sana güveniyoruz ama çevreye güvenmiyoruz. İşte bu laf her şeyin özeti. Çevrenin aile üzerinde etkili olduğunu. Çünkü aile de biliyor, biliyor ki çevre her zaman aileyi bastıracak. Her aile aslında bir sanatçıdır. Çocukları için pembe bir dünya oluşturmaya çalışıyorlar. Anneciğim ben nasıl oldum? Nasıl oldum? Leylekler getirdi yavrum. Anne bu adamın üstündeki ne? Ketçap, ketçap. Bir cenaze görürsünüz, ona da cevap hazır. Melekler götürmüş. İşte ailemize kalsa bunların hiçbirini bilemeyeceğiz. Ama şimdi sorsak cenazeyi, kanı, çocuğun nasıl olduğunu maşallah hepiniz bilirsiniz. Bunları bize kuşlar mı, kuşlar mı söyledi? Bir de şu kuş meselesi var. Evde ne olursa olsun öğretmen anında biliyor. Öğretmene kuşlar söylüyormuş. Birinci sınıfta hiç unutmam, her yaramazlık yaptığımda pencere önüne koşuyordum. Bir kuş var mı diye. Bu kuşu en sonunda yakaladım. Annemmiş. İşte aile. Çevreniz size asla bu şekilde yaklaşmaz. Çünkü çevre insanı gerçekle anında yüzleştirir. Baki'den bahsedeyim. on altıncı yüzyılda yaşamış divan edebiyatının en güçlü kalemi. Babası onu ay- ayakkabı çırağı olmak üz-, e, olması için birinin yanına verdi. Onu çevresi gördü, çevresi keşfetti, medrese eğitimini almasını sağladı. Ya da Yunus Emre, neden ailesiyle değil de Tapduk Emre ile anılıyor? Ya da Mevlana, neden annesiyle değil de ona tasavvuf eğitimini kazandıran Şems'le? Parklar, parklar niye var? Diyebilirsiniz ki çocukların oyun oynaması için. Eğer siz bu kadar çevreye karşı olup da bir de çocuklarınızı parka götürüyorsanız siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Çünkü hiçbir çocuk yalnız oynamayı sevmez. Çocuklar parklarda dayanışmayı, paylaşmayı öğrenir.
Senin kamyonuna o dozeriyle kum koyar. Ali'nin topu ile Mehmet'le oynar. Bazen ufak tefek kazalar da olur. Ayşe teyzenin camı kırılır. Bir hiddetle çıkar cama, açar ağzını, yumar gözünü. Ve e, çözüm ise çok basit. Herkes masrafı paylaşır, bu olay da burada kapanır. Çocuklar böylece paylaşmayı, dayanışmayı öğrenir. Bugün bu arkadaşlarımın hepsi sabah belirli bir saatte kalktı. Bazıları otobüse bindi, yaşlı teyzelere, amcalara yer verdi. Okulda dersini dinledi. Bunların hepsini bize çevre kazandırdı. Ya da bu münazara. Bu belki hayatta çoğumuzun elde edemeyeceği bir fırsat. Bu münazarayı biz ailemizle mi yapmıyoruz? Anne ile babamız jüri, ortanca kardeş karşı, karşı grup, küçük kardeş de fasulye. Kim güçlüyse ona gülüyor. Böyle bir şey yapanınız oldu mu? Olamaz. Çünkü çevrenin kattığı özellikleri aileniz size asla katamaz. Şimdi gördüğümüz gibi elimde iki fasulye var. Bunu bol oksijenli, yeterince sulu, güneşli bir ortama bıraktık ve bu hale aldı. Bunu ise oksijen, oksijeni az, suyu az, güneşsiz bir ortama bıraktık, karanlık bir ortama. Aradaki farkı görüyorsunuz. Eğer siz çevreden kopmak istiyorsanız en sonunda bu fasulye gibi hayatı küsersiniz, solarsınız. Yok ama çevreyle ilişki içinde kalırsınız, bu fasulye gibi serilir serpilirsiniz. Aile o kadar çaresizdir ki çocuğunun yaptığı yaramazlıklara, huzursuzluklardan dolayı karşı bu, e, çare bulamaz ve soluğu psikologlarda alır. Çünkü o da aile, çünkü o da çünkü aile çözümü kendi üretemez. Çevrenin kattığını yine çevreyle sorgular. Biz yalnızca bir hamuruz. Bizi yoğuran, pişiren elbette çevre. Hamurunuz hangi undan olursa olsun yoğrulmayınca ve pişmeyince bir tat veremezsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.